Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Gateio borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Evet dostlarım, bugün sizlerle Gateio borsasını inceleyeceğiz. Sizlere Gateio ile alakalı belli başlı detayları hızlı bir şekilde göstereceğim. Bu videomun ağırlıklı olarak kısımlarında sizlerle coinleri ve işlemlerini sizlerle beraber incelemek istiyorum. Hem spotta alım satım kısımlarını hem kaldıraç kısımlarını ve coin ağırlıklı bir video olacak. Bunları belirterek videomuza tekrardan devam edelim. Evet dostlarım, şu anda Gateio borsasında ilk başta sizlere göstermek istediğim kısım kayıt olma kısmı. Gelip bunun için ana ekran kısmından gösteriyorum ama sizin yapmanız gereken daha kolay bir kısım var. Gelip YouTube videomun açıklama kısmına giderek oradaki Gateio kısmındaki referans bağlantıma tıklayarak siz buraya otomatik olarak gelmiş oluyorsunuz. Buraya gelip hesap oluşturmak için isterseniz mail, isterseniz telefon numaranızı girerek, buraya gelip şifrenizi girerek, buradan ülkenizi seçerek, buraya gelip ekip kısmını onaylayarak hesap oluşturabilirsiniz. Bunların yanı sıra Google kimliğinizi, Telegram kısmınızı ve gelip diğer kısımlarla da bir hesap oluşturabiliyorsunuz. Eğer dersen bir hesaba sahipseniz de login kısmına tıklayarak gelip buraya mail veya telefon numaranızı veya kullanıcı adınızı girerek, buraya da gelip şifrenizi girerek hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ama telefonunuza Gateio uygulaması indiriliyse, giriş yapılı bir şekilde duruyorsa siz de gelip Q R kodda da işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben Q R kodda hesabıma giriş yapmak istiyorum. Telefonumdan hesabıma giderek Q R kodu taratarak ve işlemi onayladıktan sonra siz de gelip bu şekilde hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi Gateio kısımlarında hemen gelip ben buradan otomatik olarak Türkçe'ye çevirmek istiyorum. Gateio'da şu anda üç bin iki yüzden fazla kripto para birimiyle güvenli, hızlı ve kolay bir şekilde ticaret yapabiliyorsunuz. Buradan girip yirmi dört saatlik işlem hacimlerini, listelenen kripto paraların adet miktarını, kayıtlı kullanıcının adet miktarını ve gelip A P R seviyesinde yüzdelik olarak gelip görüntüleyebiliyorsunuz. Kripto piyasasında bugün kısmında gelip buradaki kategori halinde gelip coinleri inceleyebilir. En popüler, en çok kazananlar listesinde gelip burada size detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan gelip aktivite kısımlarını, nasıl başlanır kısımlarını ve gelip telefonunuzdan da istediğiniz yerden gelip Gateio uygulamasıyla işlemlerinizi yapabileceğinizi burada sizlere bahsediyor.
Burada basının ne dediği hakkında bilgileri gelip haberleri okuyabilirsiniz. Burada dediğim gibi her yerde her zaman kripto ticareti yapabileceğinizden bahsetmiş. Android'den iOS cihazlarınızdan da Gateio uygulamasını indirerek istediğiniz yerde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Burada Gateio hakkında soru cevap kısımlarını gelip görüntüleyebilir. üç bin iki yüzden fazla kripto para birimini alıp satabileceğiniz tek kripto borsası olduklarını burada sizlere bahsetmişler. Ben şimdi gelip buraya kripto satın almak kısmından öncelikle buraya bir tıklayalım. Buradan gelip kolay bir şekilde alım satım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Depozito kısmını göstermek istiyorum. Depozito kısmına geldik. Zincir üstü mevduat kısımlarına tıkladım. Gelip buradan U S D'yi seçtim. Burada gelip kripto paralarda da işlemlerinizi yapabilirsiniz ama ben U S D üzerinden sizlere göstermek istiyorum. A olarak da gelip Tron T R yirmiyi tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Bunu girdikten sonra sizin burada bir adresiniz oluyor. Gelip bunu buradan kopyalayabilirsiniz. Hangi kripto para borsasını kullanıyorsunuz, hepsine mantık aynı. Gelip cüzdan kısmından çekim kısmına tıklamanız gerekiyor. Oradan gelip U S D seçerek A olarak da Tron T R yirmiyi seçerek buradaki adresi kopyalayıp sonrasında miktara girerek şifre işlemlerinizi tamamlayıp işlemlerinizi yapabilirsiniz. Sonrasında gelip burada fiyatlar kısmına tekrardan gelelim. Burada bugünün piyasa özetini ve gelip haftalık özetleri gelip size görüntüleyebilirsiniz. Ben burayı şöyle İngilizce çevirmek istiyorum. Buradan gelip şu anda kripto paraların anlık olarak şöyle bir tabloda ne kadarlık bir kar zarar oranlarını gelip yüzdelik olarak görüntüleyebilir. Burada yedi günlük, bir aylık süreleri de gelip görüntüleyebilir ve aynı zamanda trend kısımlarını gelip size buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Market kısmında şu anda G T tokeni, Gateio'nun kendi tokeni oluyor. Gelip öncelikle bunları sizlere göstermek istiyorum. Şu anda gelip buradan kolay bir şekilde alım ve satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Buradan gelip trade işlemlerini birazdan size göstereceğim. Buradan gelip Gateio hakkında şu anda fiyat dengesini gelip görüntüleyebilirsiniz. Buradan gelip fiyatlarını güncelleme kısımlarını ve gelip kullanıcıların nasıl düşündüğünü gelip size buradan hepsini görüntüleyebilir ve haberler kısmında gelip takip edebiliyorsunuz. Tekrardan şu kısma tekrardan gelmek istiyorum. Ana sayfa kısmında dediğim gibi bugün gelip kripto market kısımlarının hepsini gelip görüntüleyebilirsiniz. Gelip burada kripto paraların üzerine tıkladığınızda burada bir parite açılıyor. Gelip buradan alıp satım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada yirmi dört saatlik en yüksek miktarını, en düşük miktarını, yirmi dört saatlik hacmini Bitcoin olarak ve gelip diğer işlemlerin hepsini gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan gelip süreyi seçerek de grafiği daha detaylı bir şekilde inceleyebilir. Burada birçok grafik aracı sizlere mevcut. Gelip bunları da grafik incelerken kullanmak isterseniz de size yardımcı olması açısından kullanabilirsiniz. Burada açık olan işlemlerinizde işlemlerinizin geçmişinizi gelip hepsini görüntüleyebilir. Burada alım satım işlemlerini de gelip anlık olarak takip de etmek isterseniz de takip edebiliyorsunuz. Gateio üç bin iki yüzden fazla kripto parayı bünyesinde bulunduruyor. Ama ben gelip tabii ki de şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere.
Buradan marketin dediğim gibi gelip detaylarını gelip burada görüntüleyebilir ve buradaki tablodan da işlemlerinizi yapmak isterseniz buna göre de yapabilirsiniz. Ben şimdi trade kısmından spot kısmına öncelikle geliyorum. Buradan gelip parite olarak Gateio'nun kendi tokeni olan G T üzerinden sizlere göstermek istiyorum. Gelip burada spot kısmından almak için mesela gelip buraya limitli bir fiyat girerek bu fiyata geldiğinde alım veya satım işlemi yapabilirsiniz. Market kısmından da gelip buraya miktarı girdiğinizde işlemlerinizi G T U S D paritesi üzerinden gelip alım satım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Buradan gelip miktarı girerek buy kısmına tıkladığınızda işleminizi tamamlamış oluyorsunuz. Gelip buradan da satmak isterseniz aynı şekilde gelip burada fiyatı girebilir veya market kısmından direkt otomatik olarak da satabilirsiniz. Gelip sonrasında trade kısmında burada dediğim gibi birçok trade aracı bulunuyor. Gelip bunları da inceleyebilirsiniz. Şimdi de gelip futures kısmına gelmek istiyorum. Ben U S D üzerinden size işlemleri göstermek istiyorum. Ben kendi U S D vadeli işlem kısımlarını kullanıyorum. Yine tekrardan buraya gelip G T token'i sizler üzerinden paritesi üzerinden göstermek istiyorum. Şu anda gelip TradingView üzerinden şu anda pariteyi görüyorsunuz. Aynı şekilde orijinal ve TradingView üzerinden de gelip grafiği görüntüleyebilirsiniz. Gelip buradan cross veya özel olarak kasanızı açabilirsiniz işlemlerinizi. Gelip burada marjin oranı olarak da şu anda marjin seviyenizi beş x'e kadar da yapabiliyorsunuz. Gelip market kısmına tıkladım. Buradan gelip limitimi seçtim. Ve gelip buradaki işlemi girdiğimizde buradan gelip kar alma kısımlarını ve şu miktara geldiğinde stop loss yani işlemi durdur kısmını gelip girebilir ve işlemlerinizi buradan da yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Gelip buradan pozisyonun miktarını girerek long veya short işleminizi buraya tıklayarak işlemlerinizi yapabilir ve buradan da açmış olduğunuz işlemlerin detaylarını gelip görüntüleyebilirsiniz. Buradan işlemlerinizi, işlemlerinizin geçmişine gelip hepsini de buradan yapmış olduğunuz trade'leri de gelip kontrol edebilir ve görüntüleyebilirsiniz. Burada dediğim gibi üç bin iki yüzden fazla kripto para mevcut. Benim bir favori coin'imi size göstermek istiyorum. Hemen gelip Velodrome'u göstermek istiyorum sizlere. Velodrome benim kendi takip ettiğim, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Velodrome'da takip ettiğim bir coinlerden bir tanesi. Gelip spot kısmına hemen gelip gelebilir. Vadeli işlemlerden uzak durmak istiyorsanız spot kısmından da gelip bunları kolay bir şekilde al sat işlemlerinizi kolay bir şekilde buradan da yapabilirsiniz. Buradan orijinal grafiği ve buradan gelip TradingView üzerinden de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Grafiği incelemek isterseniz inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi satın alma ve satma işlemleri çok kolay bir şekilde yapabilir ve işlemlerinizi buradan da takip edebiliyorsunuz. Gelip burada kendi kısmıma gelerek Cüzdan kısmından sahip olduğunuz varlıkların gelip değişimlerini, gelip hepsini buradan spot kısmına hemen gelelim. Buradan sahip olduğunuz coinlerin gelip burada miktarlarını gelip görüntüleyebilir ve aynı zamanda earn kısmına girerek de buradan gelip alabileceğiniz A P R değerini de gelip siz de görüntüleyebilir. Bunları kilitleyerek ekstra token de kazanabiliyorsunuz. Buradan gelip cüzdanınızın bütün detaylarını siz de gelip görüntüleyebilirsiniz. Tekrardan gelip ben Buy Crypto kısmından buraya geldiğinizde kolay bir şekilde hem al hem de satım işlemlerini daha kolay bir şekilde grafik haricinde buradan da gelip yapabiliyorsunuz. Price kısmında dediğim gibi şu anda birçok kripto para Gate.io'da mevcut. Burada yeni tokenleri, en çok kazandıranları ve en popüler olanları gelip size buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan grafik kısmı da bence gayet güzel olmuş. Gelip buradan grafik kısmından da detaylı bir şekilde gelip görüntüleyebilirsiniz ve tokenleri incelemek isterseniz de inceleyebilirsiniz. Zaten üzerlerine tıkladığınızda doğrudan size spot kısmına, trade kısmına aktarıyor. Gelip buradan da almak istediğiniz coinleri trade işlemlerinizi alım satım veya futures kısmına da gelip buradan görüntüleyebilir ve direkt o tarafa da gidebilirsiniz. Aynı zamanda Simple Earn kısmında yüz yirmiye kadar size bir token miktarı da veriyor. Gelip bunları buraya kilitlediğinizde burada başladığınız kısmı, sona erecek tarihi ve gelip alabileceğiniz token miktarında ve buradan gelip minimum A P R değerinde siz de gelip görüntüleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu kısmını değerlendirmek isterseniz de değerlendirebilirsiniz. Gate.io'da işlem yapmak gerçekten gayet basit. G T'de kendi tokenleri oluyor. Gelip bunları da buradan incelemek isterseniz de inceleyebilirsiniz. Burada yirmi dört saatlik değişimi, en yüksek fiyatını, en düşük miktarını yirmi dört saat için geçerli. yirmi dört saatlik hacmini ve gelip hepsini görüntüleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. üç bin iki yüzden fazla kripto parayı bulunduruyor. Güzel bir borsalardan bir tanesi. Aynı zamanda gelip kendi kısmınızdan da çekim işleminizi gayet kolay bir şekilde yapabilir. Aynı referans kısmından gelerek de kendi referansınızı arkadaşlar platforma kayıt ettiğinizde onlardan da komisyonlar da kazanabiliyorsunuz. Gate.io'yu mobil cihazlarınızda kolay bir şekilde kullanabilir ve işlemlerinizi oradan da yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda kırk bin dolarlık bir ödül de mevcut. Gelip bunları da tamamladığınızda bu ödül havuzundan size payınızı da alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Buradan da gelip detayların hepsini inceleyebilir ve görevleri yapmak isterseniz de görevleri de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Gate nokta io borsasını inceledik. Videonun açıklama kısmındaki linklerde bütün detayları bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.